Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gmod'da yeni bir korku haritasındayım. Bir dakika, bir şeye bakmam lazım. Ondan sonra tamam, devam edeceğiz. Tamam, devam edelim. Bugün Gmod'da FNAF haritasındayız. Yanımda Mustafa var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum.
Şimdi şimdi sen Five Nights at Freddy's'i biliyorsun değil mi?
Hoş buldum Baran.
Yani çok popüler bir korku oyunuydu eskiden. Ha, ofise koş, ofise koş. Gece başladı, ofise koş.
Biliyorum biz işte.
Bu da harita çok kasıyor, çok çok güzel bir harita. Ama telefonu açalım.
Hello? Oh, hey there.
Hemen buralara bakalım.
You must be the new night watchman. Welcome to your new job here at Freddy Fazbear's Pizza.
Bir dakika, bir dakika, bu anahtar var. Anahtarın yerini biliyorum ben.
We'd like to welcome you to the crew, but first we need to tell you some stuff.
Bağırma sesi geldi de boş ver.
We here at Freddy Fazbear's Pizza have had a rough couple of years.
Ben hemen gideyim şu kapıyı açayım.
You might have heard about it. Because of this, money's relatively tight, so once you feel safe enough, we'd appreciate it if you could turn off the main power.
Tamam, bu kapıyı açtım. Geliyorum, sen ofiste kal. Geldim.
Kanka Feride yok yok kim?
This is done by using the switch
Onun
Şimdi
backstage.
civcivin adı neydi? O yerinde yok herhalde.
Once used, this the power onto our generator.
Chica. Chica, Chica orada ya. Chica orada.
This power source is very delicate and must be used with caution.
Orada mı?
Things like your doors and lights may use up power over time.
Foxy burada. Kanka bak bir de.
If your generator does happen to die on you, you'll have to go down into the basement and restart it.
Kanka bak, şu Freddy'nin burnuna tıklayınca ses çıkıyor. E'ye basarsan ses çıkıyor. Freddy'nin burnuna tık falan git.
The generator room is found connected to the backstage.
Aa Feride gitti. Feride gitti.
Just go down and press the button to the generator.
Oha! Golden Freddy var.
It should sort itself out.
Golden Freddy var.
It's usually locked up.
Golden Freddy.
Nerede ben geleyim bak.
Bak bak, orada altın ayıcık var.
Radio key in your desk.
Aa.
And,
Golden Freddy gizli gizli. Ananı.
try to stick to your office.
Kanka birbirimize ateş edebiliyoruz bu arada.
The animatronics are a bit feisty at night.
Birbirimize ateş etmeyelim. Aa, Bonnie ve şey gitmiş.
Too.
Bonnie ve şey gitti. Bonnie ve Freddy gitti. Bak bak.
Dedim ya sana Feride gitti diye.
Oğlum az önce gitmemişlerdi.
Just stick to your office, use the doors.
Bonnie nerede? Bonnie nerede?
Don't wander around or they might get you.
Bonnie burada yok.
Not saying anything bad will happen, but just trust me.
Bonnie nerede? Bonnie nerede?
Right, that should be it.
Ha, Bonnie burada.
Hope you have a safe night.
Freddy nerede? Kapıların önüne iyi bak ha. Kapıların önüne bak Mustafa.
Good luck.
Birisi kez direkt kapat.
Bakıyor.
Oğlum Freddy nerede o zaman? Aa, Freddy orada. Freddy orada. Freddy, bak Freddy orada.
Bakayım.
Freddy orada. Aa! Kapıyı kapat.
Ay önüme ışınlandı.
Kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Oğlum birden önüme ışınlandı lan. Ne haber lan mal?
Aynen he. Ne haber lan Chica? Foxy'ye bakalım. Foxy, Foxy, Foxy. Tamam, Foxy daha yerinde.
Çabuk.
Foxy daha yerinde. Ha, gitti gitti, kapıyı aç. Freddy orada mı? Freddy orada. Bonnie nerede abi? Bonnie gene orada, tamam. Allah.
Kanka haritayı çektin mi? <laughs> Bakalım.
Tamam. Bir şey yok değil mi? Aa, Freddy geliyor. Freddy. Freddy orada bak, Freddy orada.
Merhaba Freddy.
Keşke şey yapsaydık ya. Keşke birbirimize ateş etmeyi bir de hareket etmeyi açsaydım ya. Bir dakika. Allah'ın.
Baran sinirlendi Freddy'ye.
Kanka biz gece görevlisiyiz burada.
Biliyorum. İşte burada görev yapıyoruz.
Aa,
Görev alanımız böyle çok güzel, süper.
ülkenin güvenliğini sağlıyoruz. <laughs> Chica burada.
Aynen.
Ondan sonra Freddy burada.
Hı. Freddy hala burada.
Kanka sen kapının önüne bak ha. Freddy gelirse kapıyı kapat.
Bakıyorum.
Bonnie, Foxy hala yerinde. Chica orada. Acaba Golden Freddy var mıdır bu oyunda? Allah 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 Allah. Freddy hala orada.
Ne oldu? Şey mi? Neydi onun adı?
Yok ya Freddy yok yok ya, ayaklanmadı.
O mu ayaklandı?
Oğlum korktum oğlum, yapma öyle bir şeyler ya. Foxy gelmedi oğlum, Foxy gelmedi.
Ha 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 ha.
Foxy hala burada.
Tamam.
Aslında var ya kanka, sadece Foxy'ye bakmamız yeterli. Çünkü diğerleri zaten kapının önüne gelince gözüküyorlar. Ama Foxy gözükmüyor.
Aynen.
Hala Foxy'ye bakmamız yeterli bence. Bu arada bu harita çok popüler.
Freddy birden kayboldu.
Bu harita çok popülerdi eskiden. Freddy gitti mi? Nerede Freddy?
Aynen. Bilmiyorum.
Bakalım bakalım nereye gitmiş. Chica orada. Burada ne? Tuvalete mi girdi? Yo. Kapıların önüne iyi bak.
Sesler geliyor.
Freddy sağdan geliyor bu arada.
Bakıyorum.
Freddy sağdan geliyor, soldan gelmez.
O tilkiye baksana. Aa burada! Aa, kapat kapat kapat.
Aa oğlum ne yaptı? Neredeydi? Neredeydi?
Burada şey geldi önüne. Şu morlu morlu.
Aa, Bonnie gelmiş.
La kapıda dedim ya sana.
Bonnie gelmiş. Bonnie gelmiş.
Ondan kapattım oraya.
Bonnie gelmiş. Ben de korktum ya. Bonnie geldi.
Ben de birden çıktı önüme.
Bonnie gitmiş, kapıyı açabilirsin. Tamam Fox ya. Aa Freddy! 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 Freddy vardı.
Aa harbi kapıda.
Oğlum çok korktum he.
Merhaba.
Ben oraya efekti.
Oğlum benim o Bonnie önüme birden çıktı ya.
Kanka oyunun en korkunç karakteri bu arada Bonnie diyorlar.
Hı.
Bonnie çok korkunç olduğu söyleniyor. Hatta oyun yapımcısı bile gece rüyasına girmiş Bonnie. Aa Freddy gitmiş, Freddy gitmiş.
Oyun yapımcısının niye şeyine girmiş lan rüyasına?
Rüyasına girmiş. He Bonnie. Birisi hareket etti bu arada. Bonnie tekrar burada.
Ben neredeyim lan? Ha ben dışarı çıkmış. Ben birden kastım.
Kanka ben dışarıda gezmeye gidiyorum.
Sen
Sen orada dikkat et kendine. Chica burada.
Kanka Bonnie şeyleri görüyorum seni.
Aa Freddy gitmiş. Freddy yok. Yok Freddy. Freddy yok. Şovdan çıkmış. Freddy neredesin? Aa Bonnie burada.
Oğlum aklıma aldım. Önüme birden öyle geldin ki.
Aa Chica.
Nerede?
Bak.
Freddy var mı?
Tilki nerede?
Tam o da Foxy o. Foxy de hareket etmemiş. Foxy.
Foxy.
Aa çıkar tamam aç tamam oğlum senden korktum ya.
Gittim bakalım.
Senden korktum.
Ben de az önce sana...
Ben Darth Vader'ım tabi arkadaşlar.
Oo, ben askerim kardeşim. Ben neyim lan harbi?
Halo 3'te karaktersin oğlum sen, Halo 3'tesin sen. Ananı sikeyim.
Ben ateş ettim yanlışlıkla oğlum.
Yapma oğlum şöyle şeyler ya. Oğlum Foxy geliyor mu? Foxy daha yerinde. Bu arada burada saat 6 olmuyor yani. Gece sınırsız.
Gezmeye gidelim mi lan?
Gel gezmeye gidelim birazcık. Yalnız var Foxy, yalnız var bir şey değil mi? Burada değiliz ya. Bunlar kapı açık jumpscare yapıyorlar bize. Yani burada kalmam. Kanka ben gidiyorum, kendine iyi bak. Yolo. Bu ne hala burada?
İyi bak. Ne yapıyorsun lan mal? Ha. Bak lan.
Oğlum birisi gelmesin bak. Aa Freddy şeyde. Ananı sikeyim.
Ay sıçayım. Ağzına sıçayım. Aa, birden arkamdan çıktı. Onun üstüne gittim.
Oğlum Freddy şeyde. Freddy mutfakta. Nerede? Aa!
Burada Chica mıydı onun adı?
Hangi renk? Sarı.
Beni öldürdün. Aynen birden arkama çıktı.
Chica.
Yakınına gidince ölüyorsun ya, direkt öldüm.
Kanka Freddy şeyde mutfakta bakabilirsin hatta. Freddy mutfaktaydı en son.
Bekle bakacağım. Benim silahım bu muydu lan, bu muydu yoksa?
Kanka bu oyunda mutfağın arasında gözükmüyor kanka. Oğlum ateş etme, korkuyorum.
Bekle bekle, benim silahımı bulmaya çalışıyorum. Buydu. Yok bu değil. Bu. Aynen buldum, tamam. Ha birden şuradan çıktı var ya, altıma sıçtı. O anı sen yaşasaydın acaba sana ne olurdu?
Kanka Foxy hala normal halinde.
Ben Fox.
Fox ayaklandı. Fox ayaklandı. Ofise geç. Foxy'ye bak, Foxy'ye bak. Foxy ayaklandı.
Bak kamerayı bilmiyorum ki, Foxy'nin kamerası nerede?
Bak ayaklanmış, görüyorsun değil mi kanka?
Kanka sen ben sol tutuyorum, sen sağ tut.
Kanka yok oğlum, daha gelmedi kanka. Daha kanka daha bir aşaması daha var.
Kanka nerede?
Kanka daha bir aşaması daha var.
Ha.
Daha bir aşaması.
Kanka bir şey soracağım.
Ne? Aa gelecek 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 gelecek.
Geleceği zaman iki kapıyı kapatacak mı?
Gelecek kanka, sol kapıyı kapatacağız.
Şu kapıyı kapatsana.
Oğlum aa sikim doğru. Oğlum bana sıkma, benim canım gidiyor, bana sıkma. Canım gidiyor benim. Kapıyı kapat. Tamam geri gitti, geri gitti. Çıka gitmiş. Oğlum keşke şeyi kapatsaydım ya. Birbirimize hasar vermeyi keşke kapatsaydım. Unuttum işte onu yapmayı. Birbirimizi öldürebiliyoruz. Ama sıkıştığımız zaman da kendimizi öldürmemiz daha normal olacak.
Al sana can vereyim. Nereden veriliyordu?
Kanka varlıklardan. Ben kendime verdim bile.
Tam buldum.
Ben kendime verdim bile.
Ananı sikeyim. Freddy oradaymış.
İşte benim yaşadığımı yaşadın. Bana da öyle oldu.
Bonnie geliyor ha. Soldan Bonnie var. Freddy nerede abi? Bir dakika, Freddy nerede? Aa, o Freddy kapının önünde. Kapının önünde değil aslında, şu an kapıya bakıyor.
Lan bu ne? Bizim kameraya bakan biri var baksana.
Kanka bak, kanka şurası bak. Kanka bak, bizim kapının arkası. Bak enerji. Aa, kapının önünde şu an Freddy. Ha, kapının önünde değil, açabiliriz. Mutfağa gitti. Foxy, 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 Foxy. Foxy. Foxy normal, Foxy normal. Oğlum bir şey soracağım. Şu kek var, şu kek çok kötü değil mi? Çok kokmuş değil mi şu kek? Aa, Bonnie!
Bir dakika, bu taramalı mı lan? Bakayım. Yok, yok değil. Ben burada çıkamıyorum. Oo. Ping.
Kanka bak, buna Türkiye'de olsaydı.
Oğlum senin tek bu oyunda çok güzel pingin var. 5 ping. Öbür oyunlarda
Hani Valorant'ta var 300 ping. Şeyde var. Gmod'da var 5 ping. Gitti gitti.
şey gitti.
Foxy hala şey. Biz gece görevlisi ama bizim silahımız var yani. Öyle boş bir görevli değiliz.
O ne lan öyle?
Aa, Bonnie var orada. Ananı sikeyim. Oğlum senden korktum ya. Ya Freddy yok. Freddy nerede? Freddy nerede? Freddy nerede? Freddy mutfakta mı? Oğlum Freddy yok. Freddy nerede oğlum? Mutfakta mı?
Bilmiyorum ki, bakıyorum ama.
Aa, mutfakta, mutfakta, tamam, Freddy mutfakta. Foxy, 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 Foxy.
Tamam.
Tamam.
Foxy, Foxy. Bu Foxy değil mi? Yok değil.
Kırmızı oğlum Foxy.
Foxy'yi kaybettim.
Kanka Pride Cove, Pride Cove. Pride Cove. Pride Cove oğlum, Pride Cove. Oğlum Pride Cove.
Tamam buldum buldum.
Aa, tamam.
Tamam tamam.
Freddy mutfakta bu arada. Gel. Aa, Freddy mutfakta, Freddy mutfakta. Kanka bak, bak Freddy burada.
Baran var mısın? İkimiz de aynı anda gidelim ama sen yine beni satarsın.
Bak, bak Freddy burada. Bak Freddy burada, bak. Freddy burada.
Aynen.
Oğlum çık çık çık, Foxy Foxy geldi. Çık çık, Foxy Foxy geliyor, çık.
Aa, ayaklandı. Ayaklandı.
Aa, dur, dur, daha gelmeyecek oğlum, bekle, daha gelmeyecek, sakin ol biraz.
Error yazıyor ya şu herif abi.
Az siktir. Elektrikler gitti. Kanka benimle gel, elektriği açacağız.
Nasıl?
Gel benimle gel, elektriği açacağız.
Ama Foxy'nin son ayaklanmıştı. Jump scare çıkacak ya.
Az siktir ya. Elektriği açmaya gidiyorum. Ben kanka, sen dayan. Ben elektriği açmaya gidiyorum.
Kanka ben altımı sıçıyorum.
Geliyor cam scare oldu bana.
Huu.
Jumpscare yaptı.
Kanka koş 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 kanka, ofise koş.
Kulaklığı
Elektriği açtım, elektriği açtım, ofise koş, elektriği açtım, ofise koş.
Oğlum kulaklığı attım.
Abi kapıyı, abi çık oradan, çık, kapıyı açacağım. Ofise koş. Ofise koş.
Kulaklığı attım. Kulaklığı attım.
Ofise koş.
Çıkarttım.
Ofise koş. Ofise koş, çabuk ofise gel.
Heyecandan fırlattım oğlum. Gelemiyorum.
Tamam, ofise koş.
Heyecandan kulaklığı bir fırlattım var ya.
<laughs>
Ansızın çıktı önüme.
Bu arada saat bakalım video kaç dakika olmuş. Sen kapıda bak bakalım.